Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir videoyla böyle küçük bir videoyla Paşa'yı göstermek istedim ya, bayağı sorun olmuştu. Gel buraya, gel buraya, buraya, buraya. Otur, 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 otur. Aferin benim çocuğuma. Paşa, gel buraya gel. <laughs> Bak hemen nasıl kaçıyor ya. Hemen nasıl kaçıyor, hemen nasıl kaçıyor. Gel şimdi ta taş istiyor bu ya. Taş oynamak istiyor. Taş mı istiyorsun? Evet burada. Bulduk. Gel buraya. Buraya otur. Otur. Yat. Bekle. Ay uzun zamandır Paşa'yla video gelmiyordu arkadaşlar. Öylesine bir atayım dedim ya. Maksat görüntü. Sabahtan burada kedi arıyor. At kafası. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Belki bir tane kedi bulurum diye. Bulsa da boşa. Sadece koşmak istiyor. Hayır. Bak. Buraya yat. Otur. Yat. Bek, bak. Abla. Yanıma gelme oğlum. Bulamadı enayi. Tamam. Bırak. Bırak. Bırak, geri git. Geri git. Geri. Gel buraya. Otur. Bekle. Tamam. Nasıl geliyor lan bu? Daha atıyorum. <laughs> Salak ya. Her seferinde onu istiyor. Attım. Gitti. Bak orada. Koş getir. Hadi.